Evet, herkese selam dostlarım. Canlı yayınımızdan itibariyle başlamıştır. Ee, uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz canlı yayında. Bugün F E D Başkanı Jerome Powell saat yirmi bir otuzda, yani yaklaşık bir buçuk saat sonra faiz kararını açıklayacak. Akabinde saat yirmi ikide e, piyasalara yönelik konuşmasını gerçekleştirecek arkadaşlar. E, bugün kritik gün aslında. Biz de bu kritik günde sizleri yalnız bırakmak istemedik kesinlikle. Canlı yayınımıza şöyle bir dakika içerisinde başlayacağız. Herkes bir toplansın. Canlı yayınımız başlayacak arkadaşlar. Ee, henüz canlı yayının başındayken bir, bir beğenmeyi unutmayalım. Ee, BCity Coin bir yapay zeka ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Yapay zeka projesidir. Sizler de BCity Coin'de inceleyebilirsiniz. Bizlerin de boğa sepetinde mevcut BCity Coin B C T koduyla listelenecek e, borsalarda arkadaşlar. Listelenmeden önce satın almak istiyorsanız eğer inceleyebilirsiniz. Şöyle bir dakika içerisinde başlayalım. Evet, özleyenler var mı? Bayağıdır yayın yapmıyoruz sonuçta. Ee, selam, neredesin hocam demiş Hüseyin, özlemiş sanırsam. Hoş geldin Hüseyin. İnan Akçam merhaba, iyi yayınlar, teşekkürler. Hocam biri bana boğa alsın demiş. <laughs> Hüseyin ne yapıyorsun, nöbette misin? Ee, Ali, Ali abi hoş geldin. Ee, varlığın yeter Ali abi. Levent selamünaleyküm, iyi yayınlar hocam. Aleyküm selam Levent, hoş geldin. Valla bayağıdır yayın açamıyorduk. Bir yayın açalım dedik. Bugün kritik gün. F E D Başkanı Powell'dan açıklama gelecek. Ee, önemli yani. Ee, Bülent Köse hoş geldin Bülent abi, sen de. Ee, Cansın, her yorum, her videoya yorum atıyorsun, sağ olasın. Ali iyi akşamlar hocam demiş. İyi akşamlar. Şöyle bir beğenileri çökelim. Hüseyin beğenileri hatırlatırsan çok sevinirim. Cemal Zengin selam, iyi yayınlar dilerim hocam demiş. Teşekkürler Cemal, hoş geldin. Mehmet F T T neden düşüyor demiş. Ee, bakalım F T T cephesinde neler oluyor. Ergün Fundaoğlu. Ee, selamlar, bekliyoruz yükselişi demiş. Ee, bakalım. Hüseyin şöyle beğenileri hatırlat ya, sana zahmet. <laughs> Evet, yarın yakımlar geliyor arkadaşlar. Şöyle yavaştan canlı yayınımıza başlayalım. Çok uzun tutmamaya çalışacağım elimden geldiğince. Kısa ve öz bir canlı yayın olacak. Ee, yarın yakımlar geliyor. <clears throat> Binance yakımları geliyor. Kusura bakmayın, biraz boğazım kötü. Ee, Binance yakımlarıyla birlikte totalde yüz milyar barajını aşacak gibi duruyoruz aslında. Hemen hemen dört buçuk beş milyarlık bir yakım gelse ee, burada ne yapar? yüz milyar barajını aşar LUNC tarafı. Ee, bugün kritik. Bugün F E D Başkanı Jerome Powell saat yirmi ikide F E D Başkanı Powell piyasalar hakkında konuşacak. Bazı yabancı kaynaklar açıklamaların olumlu yönde olacağını iddia ediyor. Olumlu yönde olursa Bitcoin tarafının kırk beş bin beş yüz direnç noktası kırılacağı e, öngörüm zaten mevcuttu. Burada yine tekrardan çizelim, kırk beş bin beş yüze katalım.
Daralma var. Yükseliş bekleniliyor. Jerome Powell'ı bekliyordu piyasa iki iki buçuk gündür. E, Powell tarafı yani Fed tarafından gelecek açıklama önemli. Faizi sabit bırakacak e, yönünde yüzde doksan ihtimal var. Onu söyleyelim. Hocam iyi yayınlar. Teşekkürler Erhan. Umut Aslan hoş geldin. Deniz Yıldız sigorta aracılık hizmetleri iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. Göksel hoş geldin. Teşekkür ederiz. Aleykümselam. Ee, bizim evimizdeki olanlar aldılar kaçtılar demiş. Vallahi hocam ee, oluyor öyle ya. LUNC tarafında düşen nok- düşen noktalardan topluyoruz. Yukarıda kaldığımızda içe giriyoruz. Maalesef yükselmesini bekleyeceğiz. Yani satarsak zarardayız. Bugün özelinde dediğim gibi Fed Başkanı olumlu konuşmalar doğrultusunda gelebilecek olumlu yönde konuşmalar doğrultusunda bir artış gözlemlenebilir. Kuvvetli ihtimal artışın geleceği yönünde kırk beş bin beş yüz üzeri. Fakat olumsuz bir açıklama gelirse ben buradan şu anki seviyesinden arkadaşlar yaklaşık kırk bin beş yüze kadar bir deneme gelebilir. Bu da en az yüzde altı bir Bitcoin düşüşüdür. Yani olası bir yüzde altı Bitcoin düşüşü de LUNC tarafında şu anda LUNC Luna tarafında düşüşü getirir. Bu da hemen hemen tekrardan yüzde sekiz yüzde on gibi bir rakamda LUNC düşüşü yapar. Yani burada Powell'ın olumsuz konuşmaları e, LUNC'da yüzde on, Luna'da yüzde ona varan düşüşler getirebilir. Bunu söyleyelim. Fakat Powell'ın olumlu konuşması, olumsuz konuşmasından ziyade olumlu konuşması da yine yüzde yedi, yüzde beşe varan bir artışla tekrar üç sıfırı oturtur. Düşen noktaları değerlendirmek gerek. Boğa sezonunda olduğumuzu unutmayalım arkadaşlar. E, düşen noktalar çok önemli. Hocam iki sene oldu. Nereye kadar bekleyeceğiz? Bıktık. Vallahi o kadar haklısın ki yani sana hiçbir şey diyemem. Sen çok haklısın. Yani burada iki sene, iki buçuk senedir bekleyen, bir senedir bekleyen o kadar çok insan var ki. Eee yani ne diyelim bilmiyorum arkadaşlar. Bir anda oluyor yani, bir anda oluyor, anlamıyorsunuz bile. Yükseliş bir anda geliyor. Bir iki gün, üç gün götürüyor. Güzel, o arada yakalarsan karını alır çıkarsın. Bıktıysan eğer bu coin'den. Ama o yükselişi beklemeni öneririm yani. Satarsan zararda satarsın çünkü. Şöyle bir beğeni butonuna çökelim. Yalnız değiliz, hepimiz bekliyoruz arkadaşlar. Yani hepimizin içeride kalan parası var çöküşten bu yana. Evet, Fed Başkanı tarafı bugün piyasa iki gündür, iki buçuk gündür buna kilitlendi. Bak Bitcoin tarafı bakıyoruz hemen, nereden baksan yirmi dokuz Ocak iki gündür zaten aynı git gel yaptığı seviyeleri söylüyorum. kırk iki kırk üç bin. Yani burada bin dolar düşüyor, bin dolar yükseliyor. bin dolar düşüyor, bin dolar yükseliyor. Şimdi burada artık Fed Başkanı'ndan sonra, açıklamalarından sonra bak hemen akabinde bir saat içinde demiyorum size. Yarın, bir gün, öbürsü gün yükselişi tetikler. Başlatır yani yükseliş Şubat ayı içerisinde artık bir önü açılır. Zaten halving'e de az kaldı. Bildiğiniz üzere halving geri sayacı iki ay on gün gösteriyor.
Burada halving geri sayacına da bakmak lazım tabii ki de. Bir şeyler olacak. Şubat ayında özellikle LUNC tarafında önemli şeyler olacak. bir Şubat'la birlikte yakım geliyor. Chris Amani önderliğinde de arkadaşlar yeni projeler, iş ortaklıkları gelebilir. Belki diyorum Luna LUNC işbirliği gelir mi? Bir gözüm de orada yani. Oradan gelebilecek haberlerde arkadaşlar. Ee, Luna LUNC iş ortaklığı Chris Amani önderliğinde gelebilir. Ee, kuvvetli ihtimal Ee, bu iş ortaklığı da fiyat bandını arttıracağını düşünüyoruz. Şöyle bir genel bakalım piyasalarda ne var ne yok. Terra Haber portalından başlayalım. Ee, kripto paralara güvenin gelmesi için LUNC ve U S D C kurtarılması gerek. F T X çöküşünden etkilenen yatırımcılar zararlarının karşılanmasını gerektiğini söylemiştik demiş. Gelinen noktada F T X ile ilgili olumlu e, gelişmeler yaşanıyor. F T X mağdurlarının mağduriyetleri karşılanacak gibi duruyor. Sırada olması gereken LUNC ve U S D C mağdurlarının zararlarının karşılanması ve güven ortamının tekrardan yerine getirilmesidir demiş. Doğru demiş. Çöküş zamanı konuşmuştuk zaten bunları bir buçuk iki yıl önce. Şimdi piyasanın güveni yerle bir oldu. Bitcoin gibi büyük bir dev bile. Ee, burada Bitcoin grafiğini aç hemen. Ee, ne yapalım? Bir aylık yapalım. Şimdi büyük çöküş ne zaman gelmişti? Mayıs'ta gelmişti değil mi? iki bin yirmi iki Mayıs'ta çökmüştü. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar bak burada hemen hemen yirmi beş binden on yedi bin dokuz yüzlere kadar gelen kısımda şuradaki üçlü mumda aylık bak aylık üçlü mumda bu düşüşün sebebi LUNC'tur. Yani burada LUNC çöktü. Eski e, Luna yani şu anki LUNC çöktü. Burada Bitcoin gibi büyük bir devi yerle bir etti. Şu an güvenin tekrardan aşılanması için e, burada tabii LUNC U S D C toparlanması gerekiyor. Hazır bir aylığa çekmişken buradaki iki, ikili tepe önemli. Bir önceki boğa sezonunda yaşadığı iki, ikili tepe bak. Şurası bir, şurası iki. Ee, önce altmış dört akabinde altmış dokuz bin dolarlara kadar yükseldi. Ardından ne kadar geri çekildi? Yüzde kaç? Bakalım hemen. altmış dokuz binden, tamam, burada bu şekilde bakamayız zaten. Ee, burada yüzde seksen geri çekildi. Şimdiki gelinen noktada arkadaşlar şu hareket zaten boğa hareketidir. Bak buradaki düşüş üçlü mum boğa habercisi, tekrar şu anki mumlanmada yine asıl boğa rallisinin geleceğini gösteriyor. Yani buradaki gibi bak şuradaki gibi. Şuradaki bir gibi bir hareket bekleniyor. Burada baktığımızda bu hareket yüzde üç yüz yetmiş burada hemen hemen arkadaşlar aynı hareketi yüzde üç yüz yetmiş gösterdiğini varsayarsak, bak üç yüz yetmiş de geç, yüzde üç yüz aynı hareketlenme şuradan alacaktık. yüzde iki yüz olsun, yüz yirmi bin dolar görünüyor. Yani yüz yirmi bin, yüz bin dolar üstü zaten halving'den sonra beklentidir dostlarım. Bitcoin tarafında. yüz bin dolar üstü halving sonrası beklentimiz yüz bin dolar üstüdür. Çizimlerimizi kaldıralım. Ee, alım var. Boğa, e, balinalar alıyor arkadaşlar. Balinalar alım yapıyor, onu söyleyelim. Ee, sadece selam vermek istedim dostum. Güzel günler yakın, Allah'a emanet ol demiş Kopunero. Teşekkür ederiz abi. Hoş geldin, işin var sanırım. Dediğimiz gibi arkadaşlar alım var. Alım geliyor. Özellikle büyük şirketler, balinalar alıyor. Ee, bunlar öyle eften püften alımlar değildir. Bu alımları dikkat etmek gerekir. O yüzdendir ki e, burada ben bazı şeylerin yakın olduğunu düşünüyorum. Böyle bir canlı yayın yaparak da bugün özelinde özellikle F E D Başkanı Powell tarafına bakmak istedik. O yüzden bir canlı yayın yapalım dedik. Çok uzun tutmayalım canlı yayınımızı. Birazdan kapatırız, sıkıntı yok. Gelişmeler bu yönde. Bakalım başka neler oluyor piyasalarda. Ana sayfa devam. Deep Web Kripto neler paylaşmış bakalım. Çok. F T X borsası yeniden başlatılmayacak demiş. Grayscale Coinbase borsasına yaklaşık yüz on dört milyon dolar değerinde Bitcoin transfer etti. Grayscale'de ne Bitcoin varmış arkadaş. Sat sat bitmiyor. Piyasanın altını üstüne getirdiler yemin ederim ya bu Grayscale. Bu satışlar Bitcoin tepesini düşürüyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, önünü kesiyor yükselişin. Hmm. Bloomberg de paylaşmış bir saat önce, F T X borsası yeniden açılmayacak demiş. Çöküş olmuştu bildiğiniz üzere. F T X alacakları olan borçlarının tamamını ödemeyi planlıyormuş bu arada. Önemlidir. F T X'ten alacağınız varsa içeride kalmaz muhtemelen paralarınız. Ee, onu söyleyelim. Şöyle bir beğeni atmayı da unutmayalım. BCityCoin ön satışta bir yapay zeka token'ıdır. Ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Linkler açıklamalarda, yorumlarda mevcuttur.
Burada yine bakalım neler oluyor. Ee, Zengin Baba Yoksul Baba yazarı Bitcoin paramız e, aracılığıyla servetimizin çalınmasına karşı bir korumadır. Bu yüzden hisse senetleri ve sahte dolarlar yerine B T C ile birikim yapıyorum demiş. Bu kitabı okuyan varsa güzel bir kitap arkadaşlar. yüz on iki milyar dolarlık Ripple çalındı. Şimdiye kadar çalınan fonlar M X G, Gate nokta i o, ee, Binance, Kraken, O K X, E T X, H I T, B T C ve bunlar, ve bunlar gibi üzerinden aktarılmış. Ripple cephesinde bir şeyler dönüyor bugün özelinde özellikle. Ripple yöneticisi Chris Larsen açıklama yaptı. Dün kişisel Ripple cüzdanlarının bazılarına izinsiz giriş oldu. Ancak bunlar Ripple şirketlerine ait cüzdanlar değildi. Soruna, e, sorunu anında fark, e, farkına vardık ve borsaları, hesapları dondurduk diyor. Evet, bu hacker olayları tat kaçırıyor arkadaşlar. Yani böyle bu kadar kolay olması. Bunlara bir güven lazım yani. Bunları koruma lazım. Bildiğiniz üzere LUNC tarafında bununla ilgili bir oylama başlatılmıştı. otuz bir yani bugün bitecekti. Ee, bu güven taslak proje cart, öyle bir şeydi. Tam hatırlayamadım şimdi. Ee, böyle güvenle ilgili önemli projeler var LUNC'ta, LUNC cephesinde. Çünkü tekrardan bir çöküş olsun istemiyor yöneticiler. Bir çöküş olursa tekrardan piyasa darma duman olur bu sefer. Yani hem LUNC hem Luna kriptoyu çökertir. O yüzden şu an çok emin adımlar atılıyor. Do Kwon sürecine bakmak lazım. Özellikle Do Kwon cephesinde neler dönüyor. Ee, Do Kwon'un iade talebi A B D'ye ne zaman gerçekleşecek? Mart'ta gerçekleşeceğini biliyoruz Do Kwon iadesinin. Ee, bununla birlikte serbest kalırsa eğer ciddi artışlar çok olur arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet, bu balinalar alım yapıyor, onu söyledik. Şubat şu an kritik görünüyor. Şubat ayı dediğin gibi. Ee, Kamil demiş ki halving öncesi U S D C'nin bir dolar olması gerekmez mi? Do Kwon neden Amerika'yı istiyor? Eli boş mu gidecek demiş. Yani şöyle söyleyelim, eli boş gitmeyecek. Muhtemeldir ki para yedirip serbest kalmayı planlıyordur Kamil. Ee, serbest kalması yatırımcının işine gelir. Piyasa yükselir. Tabii önceden yapmış olduğu çöküşün sebebi Do Kwon'dur. Bunu inkar edemeyiz. Ama şu anı konuşacaksak eğer Do Kwon'un serbest kalması piyasaya rahat bir nefes aldırır. Luna LUNC piyasasına. Evet, A B D'ye gitmesi şaibeli ama olayları kökten çözmenin de en iyi yolu. Yani çünkü Güney Kore'ye transfer edilse, e, Güney Kore'de çözülse dahi A B D bu işin peşini bırakmayacaktı. En azından A B D'de çözülürse Güney Kore daha rahat çözülür. Kişisel davaları Güney Kore tarafında zaten.
Hüseyin çök, çökün beğeni, millet faydalansın görsün haydi demiş. Hüseyin Cansın Hüseyin. Aynen, Mehmet Şimşek kriptoya yönelik yasa tasarısı çıkartmayı kafaya koymuş. Yazdıklarını okuyorum. Meclise götürecek, bakalım ne olacak. Yani ciddi anlamda kripto tarafına e, bir yok, görmedim açıklamayı. Bakarız, sıkıntı değil ama e, kripto tarafında da ülkemizde önemli hamleler atılıyor arkadaşlar. Yani bu artık geleceğin para birimi ve birçok ülkede olduğu gibi bizim ülkemizde de bununla ilgili gerekli e, hamleler atılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, en basitinden çoğu iki üç yıllık bir uzun vade planın varsa bile hiçbir şey bilmesen dahi iki üç yıl sonra bazı şeyler fiyat bandı artacak. Yani bu kaçınılmaz. iki üç yıl önce nasılsa fiyat bandı şu anda da aynısı olacak. Çünkü global ekonomi genişliyor ve yenilikçi para birimlerine yönelim artıyor. Burada merkeziyetsiz para birimlerine yönelim artıyor yatırımcı tarafında. Çok önemli. Tekrar konumuza dönelim. Evet, F E D Başkanı'nın açıklamaları çok önemli. Mehmet Şimşek kripto para düzenlemesini yakında meclise götüreceğiz demiş. Senin için habere bakıyorum Hüseyin. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek kripto düzenlemesi yakında meclise götürülecek. Ocak ayı meclis toplantısında onaylansa dahi en az iki üç ay sürer bu işlem. iki bin yirmi dört içerisinde muhtemeldir ki çözülür, onu söyleyelim. Eee... Yeşil dijital dönüşüm zaten bugünkü dünyanın olmazsa olmaz dönüş alarmı. Reform alanları, reform alanları, geniş e, genişleme eksenleri, bunların bize ne faydası var? Çok açık bir e, bir orta vade programda reform plat, e, programlarının olması beklentileri olumlu yansıyor demiş. E, konuşmaları dile dikkat çekmiş. Ya meclise gelecek zaten. Ülkemizde de bununla ilgili çalışmalar başlıyor arkadaşlar yani. Bu olumlu bir şeydir bizim için. Yatırımcı için olumlu bir şey diye düşünüyorum. Tabii işin arka planı ne olur? Vergiler mi gelecek? Şimdi zaten iki kuruş kazanıyor yatırımcı. Bunun bir kısmını da vergiye verirse işin tadı kaçar diye düşünüyorum tabii ki de. Evet, beğeniler yapıldı. Anlık yetmiş kişi olduk. Herkes hoş geldi, sefa getirdi. Yeni gelenler abone olursa çok seviniriz. Destek amaçlı abonelikleriniz bizler için önemlidir arkadaşlar. beş altı gündür yayın yapmıyorduk. Yayın yapacağız artık tekrardan. Özledim yani sizleri de. Yayınlarımız gelsin. F E D Başkanı Powell yaklaşık bir saat sonra faizi açıklayacak.
Grayscale iki bin altı yüz seksen iki Bitcoin ile beraber birçok altcoin transferi de yaptı. on bir Ocak gününden bu yana yüz binden fazla Bitcoin satan ve elindeki B T C'leri beş yüz bin adedin altına indiren. Hmm. Grayscale diyor, yine bir satış yapmış ve yapmaya da devam edecek gibi duruyor. Onu söyleyelim. Yani olası bir yükseliş gelse dahi geri çekilme olur. Grayscale'ın Bitcoin satmasıyla birlikte. Evet, sizler de yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, alınır mı demiş. Alınır mı? Alınabilir. Alım noktaları vardır. İndikatörler alınır gösteriyor arkadaşlar. Ki kaldı ki buralardan da alım yapılabilir. Onu da söyleyelim. Alım gelebilir, evet. Yavaştan şöyle videomuzun, canlı yayınımızın sonuna gelelim. Herkesin katıldığı için çok çok teşekkür ederiz. F E D Başkanı açıklamalarının hepsini Telegram'dan ve YouTube'dan paylaşacağım. YouTube'da video olarak paylaşacağım. Ee, yarın Şubat bir LUNC yakımları geliyor. Umarım e, Şubat ayı uğurlu gelir bizlere. Fiyat bandı olarak da artışlar görürüz inşallah. Çünkü Şubat'a çok büyük bel bağladık. Ee, Chris Amani'nin atmış olduğu söylemler, demeçler bizleri Şubat ayında hani çok önemli bir hale getirdi. İnşallah Şubat'ta bir şeyler olur. Yarın yakımlarla birlikte bir şeyler olur inşallah. Bitcoin cephesinde de artışın artık yavaştan başlayacağını göreceğiz. Onu da son olarak söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, son olarak beğenilere basmayı unutmayalım arkadaşlar. dokuz buçuk on açıklamalar geldikten sonra da on buçuk on bir gibi de e, video gelecektir illaki. Videoyu da takip edin. Açıklamaları ilk bizden